Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koptuğun kişi neler hissediyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en azından yorumlara hiç değilse emoji bırakan bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi kullanacağız. Koptuğun kişi neler hissediyor? Evet, şimdi koptuğunuz kişinin sizinle ilgili böyle bir tutkularının, arzularının alevlenmesi gibi bir durum var. Bir beğeni, bir belki de işte yasak olan bir şeyin daha da insanı böyle bir cezbetmesi, onu yaşam, bir an önce yaşamak istemesi. Ama aynı zamanda da gelgitli bir enerjisi var arkadaşlar. Yani bu kopuşla birlikte bir yandan tutkuları varken tam olarak ne yapacağını bilemeyen bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Çok gelgitli bir ruh hali içerisinde gözüküyor. Yani istikrarlı bir tamam kopuş var, tamam evet onu da beğeniyorum, tekrar birlikte olmak istiyorumla ilgili istikrarlı ve tek yöne doğru, size doğru gelebilen bir kararlılık vesaire şu an için sergilemiyor gibi gözüküyor. Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile beraber ya ama sanki gerçekten içinde böyle bir yükselen e, tutkular, arzular var arkadaşlar. Ve sanki zaman zaman işte bu tutkular ve arzularla birlikte gaza geliyor. Ama ondan sonra zaman zaman da işte enerji olarak böyle bir sönüyor, geri çekiliyor gibi bir gelgit halinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle kopuştan sonra kimileri ay hayatım çok güzel vesaire diye de bir farklı imaj da çizmeye çalışıyor olabilir. Ama aslında yarattığı tamamen bir illüzyondan ibaret gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakalım yardımcılara. Koptuğum kişi.
Kontrolcü, evet. Çünkü bakın bir taraf değil mi işte gaza geliyor, bir yandan sonra enerji olarak geri çekiliyor. Çünkü kendini kontrol altında tutmaya çalışıyor. İmajı olarak, görüntüsü olarak. Ee, işte bir yandan işte gaza geliyor, işte özledim ya, tam ne olacaksa olsun, ama ondan sonra diyor ki hayır bir dakika, kendimi kontrol altında tutmalıyım. Bu tutkulara sahip çıkmalıyım. Hatta imajımı da böyle çok işte aha her şey yolundaymış gibi yansıtmalıyım gibi bir çaba içerisinde, bir kontrol çabası içerisinde gözüküyor gibi göz, e, bu kişi arkadaşlar. İkinci yardımcıya bakalım. Koptuğum kişi. Tam olarak bir idrak ve aydınlanmaya geçiş sağlayamıyor bu kişi. İşte gelgit de buradan kaynak geliyor zaten. Hani tam bir tek dedim ya, tek bir istikamet, tek bir yön, tek size doğru. Ve dolayısıyla ne yapacağını bilemediği için, tam olarak bu idrak ve aydınlanmaya ulaşamadığı için kendisini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bir cevap arıyor sanki, bulamıyor bir türlü. Hem kendi içinde hem sizinle ilgili. Hmm. Fakat kopuşla birlikte bakın bu kişi kendisini dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş ve dışlanmış hissediyor arkadaşlar. Yokluğunuzu çok fazlasıyla hissediyor gibi. Ve çok yavaş ilerlemek istiyor, tedbirli ilerlemek istiyor. Çünkü de soğuk bir enerji alıyor ya, hani kopukluk var vesaire. Bir noktada bunun kapanmasını istiyor. Aradaki mesafelerin, kopukluğun giderilmesini istiyor. Ama bunu yapma yolunda da tedbirli ilerlemek istiyor arkadaşlar. Her şeyden emin olarak. <clears throat> Halbuki enerjisi nasıldı? Çok gelgitli, ateşli, bir öyle bir böyle bir değnek şövalyesi vardı. Ama istediği aklı başında, temkinli, evet ama yine bir şeyleri düzeltebilmiş olan bir tılsım şövalyesiyle ilerlemek. Yine kopukluğu gidermek, giderebilen bir tılsım şövalyesiyle, enerjisiyle ilerlemek istiyor. Evet bakın içe dönüş. İşte burada idrak ve aydınlanmayı tam olarak yaşayamıyor dedik işte, cevap bulamıyor. Ne yapmalı, ne etmeli? En tedbirli hareketlerle bu kopukluk nasıl giderilebilirle ilgili şu anda içsel bir dönüşte, tabii ki bu içsel dönüşte sizinle ilgili o yavaş ilerleme, kopukluğu gidermek için hemen bir an önce kapınızı çalmama gibi tabii ki durumlara da sebep oluyor gibi.
Fedakarlık. Diyor ki şu anda şöyle böyle bir sor, e, sorgulama içerisinde. Ben bu ilişkiyle ilgili ki mesafelerin kapanmasını çok istiyorum. Ama fedakarlık yapmalı mıyım? Ya da fedakarlık yaparsam bana bu bir kazanç getirir mi? Feda etmeye değer mi? Gururumu feda etmeye değer mi mesela? Tamam sen haklısın demeye değer mi? Ne olursa olsun yanımda ol demeye değer mi? Hadi dedim diyelim, işte bunun karşılığını alır mıyım? Bu, bütün bunlara dair çok tedbirli, temkinli ama bakın aslında o fedakarlığı yapıp, tırnak içerisinde fedakarlığı yapıp aslında yanınızda olmak istiyor ama bunu içsel bir sorgulayış içerisinde. Şu an için kılıç yedilisi kartıyla zaten kontrol enerjisi vardı. Kaçan, kaçarken gözü hala arkasında, ee, sizinle ilgili aslında bir merak içerisinde ama tabii ki bir basiretsiz enerjiyle öne doğru çıkmadığını görüyoruz arkadaşlar. Değnek kraliçesi, tutkularını gizleyen, beyin durumunu gizleyen, içindeki ateşi gizleyen bir yaklaşım içerisinde. Yanılsama. Çünkü öne çıkmanın ne bileyim onu gururunu inciteceğini düşünüyor. Karizmasını çizdireceğini düşünüyor. Kimileri belki de onu çoktan unuttuğunuz artık geri dönüşü yok diye bir durumun içerisinde. Kendi kendine bakın narsist yanılsama kartını biraz narsist narsist e, resmiyle resmi, e, göstermişler. Yani aynaya bakıyor ve diyor ki incinirim, kırılırım, gururum şöyle, gururum böyle. En iyisi ben bir kaçayım. En iyisi ben şu anda bir sorumluluk almayayım gibi tam bir yanılsama ve basiretsizlik örneği sergiliyor şu anda. Halbuki bakın hatıralar ve geçmişe özlem duyuyor. İsterseniz bu bir türlü başlamadan biten bir ilişkinin kopukluğu olsun, e, bakışmanın vesaire, e, aranızda sadece o yaşanmış olsun. İsterseniz e, ciddi ciddi bir ilişki olsun. Bu kişi sizi özlüyor. Bu kişi kopuklukla birlikte bir hasret içerisinde ama kafasında yarattığı o dar kalıplar, <clears throat> yanılsamalar şu an için dediğim gibi eylemde bulunmamasına sebep oluyor. Ay şöyle bir nefes alayım, nefesim gidiyor çünkü.
Bakın, gururunu, egosunu incitmek istemiyor arkadaşlar. Dedik ya işte narsist. Ay bakın suya bakıyor, kendini görüyor. Tamam ya, duygularımı dizginleyeceğim. İşte o yüzden de işte bir yandan duygular, bir yandan özlem. Bakın bir yandan özlem, iki kere özlem hasret kartı çıktı bir noktada. Bir yandan işte ama gurur, ego. Alın size değnek şövalyesiyle yaşadığı gelgitler. Kupa yaveri. Bakın yani aslında anlatmak istediği duygusal, romantik hislerin olduğunu görüyoruz. Fakat bir yandan gelmek istiyor size ama burada güç, gurur, ego kartı baskın geliyor arkadaşlar. Onun da ötesine geçiyor. Bu isteğin de ötesine geçen bir gururlu e, durmaya ihtiyaç duymak gibi bir enerjisi var. Ve kararsız. Duygularımı mı dinlemek istiyorum? Gideyim mi ona ya? Yok yok, ben en iyisi gururumu, egomu dinleyeyim. Arasındaki ikilemlerde, iki farklı düşüncede, iki farklı yapmak istediği şeyde dediğim gibi ego biraz daha ağır basıyor arkadaşlar. Çünkü bir motivasyonsuzluk var. Ee, aslında kendi işte yanılsamalarla kendi kendini içine soktuğu bir enerji bu arkadaşlar. Kendi kendine nazarını, kendi kendine nazar değdirmek, kendi kendine yıldız düşüklüğü, bir demotive olmak. Belki de işte bir kupa dörtlüsü çıksa tam olacak. Fırsat zaten çoktan kaçtı gözüyle bakmak ve o yüzden ben bu fedakarlığa değer mi? Ya gururum incinirse gibi bir bakış açısı. Onu böyle arkadan ittirecek o motivasyonu, gücü, kararlılığı, enerjiyi şu anda içinde bulamıyor gibi gözüküyor. Ki gerçekten başkalarının nazarına da gelmiş olabilirsiniz bu arada. Tabii ki onu da bir dipnot olarak söyleyelim. Şu anda birilerinden akıl alıyor olabilir, yol göstericilik alıyor olabilir, rehberlik alıyor olabilir arkadaşlar. Bir yandan da sizi stokluyor. Hatta belki de ortak tanıdıklarınız varsa üçüncü kişiler aracılığıyla sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışıyor olabilir. Ee, hayırdır hayatına biri girdi mi? Bugün ne yaptı? İşe gitti mi? Gibi bunu düşünebilirsiniz. Ama bir yandan dediğim gibi başkalarının yardımı olsun olmasın sizinle ilgili bilgi toplarken bir yandan da işte arkadaşlarından, eşinden, dostundan, annesinden, babasından da böyle bir akıl alma, onların verdiği bilgiler ve öğütler neticesinde de biraz ilerlemeye çalışmak, akıl danışmak gibi bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor.
Evet, bakın kıyısında kendini güvenli hissettiği yerde uzaktan uzağa sizi stokluyor bu kişi arkadaşlar. Zaten kılıç yedilisinde kaçarken hala gözü arkada demiştik. Ee, onu takip ediyor musunuz? Acaba sizde neler olup bitiyor şeklinde. Şu an için konfor alanında karmaşadan kaçmış. Çünkü karmaşa ne demek? O yüzleşmenin getireceği olan belki de diyaloglar. İşte oradan o karmaşadan kaçarak kıyısında kalıyor şu anda. Hırs yapma. Sizi fazlasıyla kafaya takmış vaziyette. Sizi bir türlü kafasından çıkaramıyor. Sürekli sizi düşünüyor. Aslında bu kopukluğun olma durumu bu kişiyi tabiri caizse sinir ediyor, gıcık ediyor. Ee, ve özellikle sizi stokladıkça kendi kendine gaza getirenler olabilir. Kesin hayatında biri var. Kim, bu kim? İşte zamanında ben ona, onunla konuşma demiştim. Bak hemen yanaşmış. Birazcık böyle bir, bir şeyleri de aslında kopukluk durumunu kabullenmeme, stokladığında elde ettiğini zannettiği bilgilerle de hep böyle bir hırslı, e, içinde biriktiren bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor bu kişi. Ama madem o kadar hırslısın ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyor. Uzaktan kendi kendine, hani şey vardır ya, tavşan dağa küsmüş dağın haberi olmamış. Öyle bir durumda. Evet, bakın yine ego. Kılıç beşlisi kart. Yani işte burada da bu, bu yine hırs yapma burada da devreye giriyor. İşte ben niye adım atıyorum ki? Bak işte hemen gördüm benden sonra onu hayatına almış ki. Böyle bir gurur kendi kendini gaza getirecek yanılsamalar içerisinde bir hırs, bir ego durumunda gözüküyor bu kişi arkadaşlar. O yüzden de kontrolcü olacağım diye e, kendince çaba sarf ediyor. Büyük Arkana Ay. İşte bu gurur ve egosu da, işte hırs yapma enerjisi de, e, işte ben ilk adım atmam o atsın. Aa bak işte benden sonra onunla görüşmeye başlamış. O arkadaşını dinlememesini, onunla arkadaşlık etmemesini söylemiştim, etmiş. Bunları neye taktığına, herkesin tabii ki senaryosuna göre çoğaltabiliriz. Bütün bunlarla birlikte gel git, korkular, endişeler gün sonunda bir kılıç yedilisi durumuna, basiretsizlik durumuna sebep oluyor gibi gözüküyor.
Ve bakın dengeyi bulamıyor şu anda. Çünkü bir tarafta işte size gelme isteği, bir tarafta işte o gurur, ego yaptığı şeyler. Ve bunlar arasında denge bulamaması gelgitlere, gelgitlere sebep oluyor arkadaşlar. Bakalım. Bu dönemde hazır siz kopmuşken tabiri caizse maddi telaşeler içerisinde olabilir. Kimileri maddi durumunda gurur ve ego yapıyor olabilir bu arada. Onu da hemen dipnot olarak söyleyelim. Ama maddi işte iş, para, eğitim, kariyer bu tarz konuları da fazlasıyla gündeminde bu tarz konuların olduğunu söyleyebiliriz. Ama direkt sizinle ilgili ama e, e, sizle hazır kopmuşken hayatına devam eden olaylarla ilgili. Havadis aslında iletişim kurmak istiyor. Aslında bakın kopukluğun ortadan kalkmasını istiyor bir nevi bu kişi. Çünkü kafasında koskoca bir boşluk var, koskoca soru işareti var. Aslında bir hiçlik içerisinde, yani atıyorum onu hala istiyor musunuz? Onu affetme olasılığınız var mı? Ee, kopuştan sonra sizin hayatınızda tam olarak ne oldu? Bütün bunları aslında öğrenmek istiyor. Çünkü koskoca bir, dediğim gibi hiçliğin, boşluğun içerisinde kaybolmuş vaziyette. Şefkatinize ihtiyacı var. Hala ona şefkat gösterir misiniz? Hala onu ister misiniz? Hala e, onunla olmak ister misiniz? Onu affetme olasılığınız var mı? Bunlarla ilgili bir merak içerisinde bu kişi. Ama bakın akışa bırakmış vaziyette, vazgeçmiş vaziyette zaten kılıç yedilisi, zaten güç, zaten kılıç beşlisi. Yani bunları e, bu vazgeçmenin bize e, neden ona sonucunu veriyor zaten arkadaşlar. Çünkü güvenmiyor. Kendine güvenmiyor, affedileceğine güvenmiyor. Belki hayatınızda biri var, ona güvenmiyor. Sizin onunla ilgili duygularının hala var olup olmadığına güvenmiyor. Ve bu güven problemi, o korkaklık, kendine güvenmiyor, yemiyor yani, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ee, şimdi çizgimizi bozmayalım. Yani o yüzden de böyle bir hani ya tamam ya bıraktım gitti, ne yapacağım ki, ne yapabilirim ki gibi bir vazgeçiş, bir tembelliği seçen bir yolda şu anda arkadaşlar. Ama bakar mısınız? Kırmızı desteden son kartımız kayıp. Ama sizin bu işte o kopukluğun vermiş olduğu sizi kaybetmenin etkisini çok fazlasıyla yaşıyor ve hissediyor gibi.
Bakar mısınız? Güven, işte kuşku ve şüphe. O kadar kuşkulu ki, o kadar e, sorguluyor ki, o kadar korkak ki kuşku ve şüpheler böyle bu kişiyi yiyip bitiriyor. Çünkü neden? Bir hiçlik içerisinde bilmiyor. Ee, az önce saydığım en, e, sebepleri arkadaşlar. Tekrar aynı şeyleri söylemeyelim. Evet, bakın aranızda bir kopukluk özellikle. Yani şu anda bir ayrı düşme, ayrılma, kiminiz bir kavga ile birlikte de bir ayrılma durumunda olabilirsiniz. Bu kişi hala bu anlaşmazlık ve çatışma tabiri caizse eylemini sürdürüyor. Aslında buna çünkü e, nasıl söyleyeyim, sizin de bir ondan ona karşılık vermediğinizi düşünüyor. Ee, özellikle kendi iç dünyasında şu anda bir anlaşmazlık ve çatışma var. Çünkü bir yandan duygular, bir yandan sizin tarafınızdan karşılık bulamayacağına dair inanç. Ya da geçmişiniz varsa ve gerçekten bir çatışma, fikri ayrılığı yaşanarak gelen bir kopukluksa o çatışmayı hala sürdürmek, çünkü sizin de hala sürdürdüğünüzü düşünmek gibi bir durumda duygularının şu anda sizden karşılık bulamayacağını düşünüyor bu kişi. Ve o yüzden de bakın bir kaçışta, ama bakın göz arkada. Ama karşı, yani o karşılık bulamayacağım korkusu ya da işte o da fedakarlık yapmıyor korkusu. O manada da bir karşılık bulamadığı duygusu e, ya da artık onu unutmuşsunuz gibi bir inanç ondaki kaçmaya sebep oluyor. Ve biraz bakın e, ilk başta <clears throat> sihirbaz kartı çıkmıştı. Sihirbaz biliyorsunuz manipüle etmeyi sever. Farklı bir imaj çizmeyi sever. Narsist tarafı neredeydi o? Hı, yanılsama kartında narsizmden bahsetmiştik. Yani şöyle bir enerjisi var arkadaşlar. Ben şu bir uzak durayım. Bir yandan evet bir merakımı da gidereyim. Ama belki de uzak durarak onu bir şekilde e, istediğim yöne doğru manipüle edebilirim. Yani işte bak ben seni unuttum deyip belki de kıymetli hale gelirim. Ya da bak peşinden koşmuyorum diyerek kendimi geri tutarak belki işte onun aşkını depreştiririm. Bir şekilde sizi bu yolla manipüle etmeye çalışıyor. Halbuki bakın onun gözü sizin üstünüzde. Ama bu enerjilere işte o narsist tarafı sebep oluyor gibi. Peki kopukluğu gidermekle ilgili bir şey yapacak mı ile ilgili üç sütun halinde <clears throat> kart seçeceğim arkadaşlar. Ama özellikle son sütun seçtiğim eylem kısmının özgür iradelerle her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız. Ama şimdi biz bizim kolektifin enerjisine bakıyor olacağız. Sonucuna bakıyor olacağız. Şunları bir alalım.
Kopukluğu giderecek mi? Bundan sonra ne olabilir? Tılsım sekizlisi. Değnek yaveri kart. Bakın, bu kişi arkadaşlar aranızda bir şeylerin olması, başlayabilmesi, kopukluğun giderilmesiyle ilgili büyük bir arayış içerisinde olacak gibi gözüküyor. Ne yapılabilir, ne edilebilir konusunda. Ve bu arayıştayken hemen acele etmek istemeyecek, kendini koruma ve tedbirde bırakmaya çok fazlasıyla ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Çünkü kendince koruması gereken sınırlar var. Bakın hala aynı enerjinin devamı var. İstikrarlı bir açılım aslında baktığınız zaman arkadaşlar. Ki bazı insanlar çok farklı düşünüp, çok farklı hissedip eylemi çok çok farklı olabiliyor. Ama bu kişiye baktığım zaman şu ana kadar istikrarlı bir gidişatı var. Tamam, bir şeylerin olması, düzelmesiyle ilgili harıl harıl bir çalışma içerisinde kafasında düşünceler vesaire olacak. Ama kendini korumayı, tedbiri elden bırakmak bir yandan da istemeyecek gibi gözüküyor. Ve tabii ki yine bu, bakın. Aynen. Ve bu tedbir, kendimi korumalıyım, işte ne bileyim işte ilk başlarda çıkan işte gurur, ego vesaire vardı hatırlarsınız. Bütün bu enerjilerin sonuca ve ileriki zamanlarda yansıması olarak bir sıkışmışlık duygusu, kendisinin ne yapacağını bilememe, kendisini çaresiz olarak görme, yine bir motivasyon düşüklüğünü belki de devam etmesi durumu ve burada sizden gelecek olan bir mesajı aslında bir yandan umutla beklemeye çalışırken zaman zaman umutsuzluğa kapılmak, böyle bir beklentiyle, durağanlıkla bir süre daha geçecek gibi gözüküyor aranızdaki enerji arkadaşlar. Çünkü tekrar diyorum, karşınızdaki kişi de ben çaresizim, işte kendimi korumalıyım, sınırlarımı çizmeliyim, gururumu ve egomu da düşünmeliyim. Zaten hani gitmek istesem de onu ne yapacağımı bilemiyorumla ilgili bir arayışta olmasına rağmen bir sonuca varamamak ve kendini korumayla geçecek ya da uzak durmak ya da ilişkiyle ilgili pozitif anlamda bir adım atmamasına sebep olacak şekilde bir süre daha geçebilir gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.